Gördünüz mü bilmiyorum ama bu şey var ya, imamlardan biri Halil Konakçı.
Evet.
Bu sefer kendisi protesto edilmiş. Demiş ki tüm hainler İttihat ve Terakki içinden çıktı. Daha sonra da demişler ki Şehit Talat Paşa'ya hain diyen birisi Türkiye'de hiçbir camide konuşamaz.
Olay Erzurum'da gerçekleşmiş. Erzurum'daki bu cümleyi kullanan vatanseverleri tebrik ediyorum. Talat Paşa olsun, Enver Paşa olsun pek çok hatası olabilir. Vardır da, eleştirebiliriz de. on tane, yüz tane, bin tane şey. Ne bileyim işte Talat Paşa'yı değil ama Enver Paşa'yı fazla atak olmakla, çok maceracı olmakla, yanlış politikaları gütmekle, fazla Almancı olmakla falan bin tane şeyle eleştirebilirsin. Ama ne olduğu, kim olduğu belirsiz, soyu sopu, mezhebi mesneti belirsiz adamlar kalkıp da Türk tarihinde önemli izler bırakmış, hatalarıyla, sevaplarıyla ama vatanseverliklerine kimsenin bir şey diyemeyeceği adamlara hain diyemezler. Onlara hain diyen hain asılıdır. Erzurum'da bu kişiyi protesto edenleri canı gönülden kutluyorum. Umarım gittikleri her yerde benzer bir protestoyla karşılaşırlar. Çünkü bu adamları protesto etmemek bence ihanettir. Erzurum'da kimse o grup bunları protesto eden kendilerine teşekkür ediyorum.